Merhaba, yirmi altı Ekim haftası için hazırladığımız bu özel analize hoş geldiniz. Bugün masamızda akrep burçları için bir finansal analiz var. Şanslı günler, para durumu hepsine bakacağız. Amacımız ne? Sizin için bu analizden en kritik, en işe yarar finansal ipuçlarını, e, fırsatları çıkarmak. Şöyle bir baktığımda verilere, bu hafta cüzdanlara biraz daha dikkat etmek gerekecek gibi. Ne dersiniz?
Evet, yani genel olarak baktığımızda tema biraz bilinçli harcama ve hani karşınıza çıkabilecek fırsatları görmek üzerine kurulu. Ama tabii şunu unutmamak lazım, astrolojik yorumlar genel bir çerçeve sunar. Sizin kişisel durumunuz farklı olabilir. Daha çok bir finansal farkındalık haftası diyebiliriz belki de.
Tamam, o zaman biraz daha detaylandıralım. İlk dikkatimi çeken nokta haftanın başı, pazartesi ve salı. Burada bir uyarı var, dürtüsel harcamalar ve sosyal çevrenin etkisi. Hani şu "aa bak o almış ben de alayım" durumu, bildiğimiz hikaye aslında, değil mi?
Hem de nasıl? Ama analiz burada sadece para harcamayın demiyor aslında. Biraz daha derine iniyor gibi. Yani o sosyal baskı, hani geri kalma korkusu dediğimiz şey var ya, işte o mantıklı bütçe planlarını falan alt üst edebiliyor. İhtiyaçla isteği ayırmak önemli, evet. Ama asıl mesele şey, neden o isteğe kapıldığımızı anlamak. Analiz biraz bunu fısıldıyor gibi.
İlginç bir bakış açısı. Ve işte tam burası daha da ilginçleşiyor. Çarşamba. Analize göre çarşamba finansal konularda haftanın şanslı günü. Ne bileyim, önemli bir görüşme, belki bir pazarlık, yeni bir gelir fikri için adım atmak ideal olabilirmiş. Hatta şey diyor, şans hazırlıklı olan zihinleri sever. Bir de sezgilerinize kulak verin notu var. Kulağa bayağı iyi geliyor.
İyi geliyor denmesiyle de e, şans ve sezgi kavramları finansal kararlarda ne kadar belirleyici olmalı o biraz tartışılır tabii. Yani evet, hazırlıklı olmak önemli ama neye hazır olduğunuzu bilmeniz lazım. Sezgiler tamam ama ben derim ki sağlam bir durum analizi, bir risk değerlendirmesi şart. Hani kapı çalınca açın ama gelen kim, ne istiyor, iyice bir bakın. Öyle atlamamak lazım hemen.
Anladım anladım. Yani fırsat var ama gözü kapalı dalmamak lazım diyorsunuz. Peki, Perşembe ve Cuma. Orada odak biraz daha ortaklı paralara kayıyor gibi. Eşin parası, iş ortağının finansalları, krediler, borçlar.
Evet, o konular gündeme gelebilir.
Analiz burada özellikle şeffaf iletişimin altını çizmiş, hatta Akrep Burcu'nun stratejik yapısıyla gerginlikler aşılabilir demiş.
Şeffaflık kesinlikle kritik, özellikle para konuşulan yerde. Bu doğru ama hani analizin stratejik yapıyla çözülür demesi, bilmiyorum, biraz kolaycılık gibi gelebilir. İletişimde sadece strateji yetmez. Empati lazım, açık diyalog lazım. Özellikle ortak kaynaklar varsa işin içinde. Herkesin kendini güvende hissetmesi önemli. Bu astrolojik bir özellikten daha temel bence.
Kesinlikle katılıyorum. Bu arada tam da bu denge, iletişim konularından bahsederken, eğer bu analiz, bu sohbet hoşunuza gidiyorsa e, bir beğeninizi alırız.
Yorumlarda da kendi deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz belki. Ortak paralar konusunda sizin yöntemleriniz neler mesela? Merak ettim doğrusu. Abone olmayı da unutmayın tabii yeni sohbetler için. Peki gelelim hafta sonuna. Analiz ne diyor? Dinlenin ve kazançları nasıl daha iyi değerlendireceğinizi planlayın. Hatta küçük bir bütçe günlüğü tutmaya başlama fikri var. Güzel bir tavsiye bence.
Evet, o paranın nereye gittiğini görmek meselesi.
Aynen, onu yönetmenin ilk adımıdır diyor. Çok net.
Bütçe konusu genelde biraz sıkıcı gelir insanlara ama aslında haftanın ana fikriyle çok bağlantılı. O finansal farkındalık dediğimiz şey tam da bu. Nereye gidiyor bu para? Değerlerimle uyumlu mu harcamalarım? Bu farkındalık olunca işte o çarşamba gibi şanslı anlara da daha hazırlıklı oluyorsunuz aslında.
Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım. Akrepler için bu hafta ne ifade ediyor? Hafta başı harcamalara dikkat, sosyal etkilere karşı uyanıklık.
Evet.
Hafta ortası, çarşamba, potansiyel fırsatlar için gözler açık ama temkinli bir şekilde.
Aynen, temkinli olmak kaydıyla.
Ortaklı işlerde açık iletişim şart, hafta sonu da biraz mola ve planlama.
Tam olarak bu. Bir denge haftası aslında. Dürtülere dikkat ederken hesaplanmış riskleri, fırsatları değerlendirmek ve tabii uzun vadeli hedefler için planlama. Bütçe gibi araçları unutmamak lazım. Yani astroloji bir rehber olabilir ama direksiyon sizde.
Çok güzel özetlediniz. O zaman dinleyicilerimize son bir düşünce sorusuyla veda edelim mi? Analizde bahsedildiği gibi bu hafta iç sesiniz size finansal bir fısıltıda bulunursa onu dinler misiniz? Ne kadar kulak verirsiniz o sese, yoksa tamamen somut verilere, mantığa mı güvenirsiniz? Bir sonraki analizimizde buluşmak üzere, hoşça kalın ve tekrar hatırlatalım, kanalımıza abone olarak bu sohbetlerden anında haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.